Borçka temsilcisiyim Yeni Çağ Gazetesi'nin. Ee, il il geziyorsunuz Sayın Genel Başkanım. iki bin yirmi bir yılında seçim var mı?
Ee, yani onu henüz ben e, çok bir şey göremiyorum.
Bu tarafa doğru şey yapar mısın başkanım?
Ee, daha evvel bir öne, şeyde öngörüde bulunmuştum, tutmadı seçime dair.
Evet.
Şu anda çok e, şu gün seçim olur, şu zaman seçim olur gibi bir öngörüm yok. Ama genellikle e, gezdiğimiz yerlerde anladığım kadarıyla ekonomi çok kötü. Dolayısıyla bu ekonomiyi canlandırma işlemi e, yani imkansız hale gelirse erken seçim, yani iki bin yirmi ikide e, bir seçim olabilir gibi bir e, beklenti var e, şey, siyasi cenahta. Ama ben şudur diyemeyeceğim çünkü bütün öngörülerimi bu seçime dair e, şey yanlış çıktı. Çünkü e, e, yani mümkünse seçime e, <laughs> durumu var. <laughs> Yani seçimle ilgili ama vatandaş seçim istiyor.
İnşallah. Özgürce haber yapamıyoruz Sayın Genel Başkanım. Yani ne zaman kurtulacağız onu sormak istedim.
Biliyorum canım. Ha, tarihini mi soruyorsun? Eninde sonunda e, şimdi erken veya geç.
Evet.
iki bin yirmi üçte olduğunu varsayın. Bakın ben çok samimi söylüyorum. Son zamanlarda yandaş medyaları izleyin. yirmi dört saat e, taş atılıyor bizlere. Bunun anlamı seçimin kaybedildiğini fark etmiş olmaları arkadaşların. Tabii ondan dolayı oluyor bunlar. E, yani o şey arttıkça, e, saldırı arttıkça, hakaret arttıkça, pis bir dil ortaya çıktıkça bilin ki seçim gitti hatta yani ilgililer tarafından.
Evet.
Evet.